Merhaba gençler. Bugün dörtgenler konusunda dikdörtgenle devam edeceğiz. Geçen ders paralel kenarı görmüştük. Şimdiki göreceğimiz dörtgen ise dikdörtgen. Bu ikinci işleyeceğimiz konu olacak. Deftere yazacağınız kısım burası. Şimdi buradan biraz bahsedeyim. Ne diyor ilk önce dikdörtgenin tanımı? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve iç açıların her birinin ölçüsü doksan derece olan dörtgenlere dikdörtgen denir. Şimdi dikdörtgen ne demek istiyor? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Karşılıklı kenarlar neydi? Bir önceki ders paralel kenarda gördük. Birbirine bakan kenarlar. Şimdi A D kenarımla B C kenarım her zaman birbirine eşit dikdörtgende. Kısa kenar diyoruz biz bunlara. Aynı zamanda bir de dikdörtgenin uzun kenarları var. D C ve A B olarak iki tane uzun kenarlar var. Bunlar birbirine eşit. Yani kırmızıyla çizdiğim kenarlarla siyahla çizdiğim kenarlar her zaman birbirine eşit. Dikdörtgenin kuralı bu. Ve iç açıların her birinin ölçüsü doksan derece. Yani karenin iç açılarının hepsi doksan derece. doksan derece, doksan derece, doksan derece dik. Çünkü birbirini kenarlar dik kestiği için doksan derecelik bir açı oluşturuyor. Şimdi gelelim dikdörtgenin özelliklerine bakalım. Dikdörtgenler paralel kenarların özel bir halidir. Paralel kenar neydi? Bir önceki ders görmüştük. Hafif yana doğru yatık olan dörtgenlerde. Dikdörtgen adı üstünde dik olacak. Adı üstünde dik. Dikdörtgen. Bütün kenarları birbirine dik olan dörtgenlere dikdörtgen diyoruz. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Evet söyledik. Karşılıklı kenarlar birbirine bakan kenarlar birbirine eşit. Kısa kenarları siyahla gösterdim. Uzun kenarları da kırmızıyla gösterdim. Birbirine eşit. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yine karşılıklı kenarlar diyor. Birbirine paralel. Nasıl anlayacağım? Uzatıyorum siyahla bunları. Karşılıklı kenarlar siyahlar ve kırmızılardı ya. Uzatıyorum. Hiçbir zaman kesişmiyorlar. Kısa kenarlar paralel. Uzun kenarlara bakalım. Uzun kenarları da uzatalım. Bakalım kesişiyorlar mı, kesişmiyorlar mı? Uzatsam şöyle, şunları da uzatsam hiçbir zaman kesişmezler değil mi? O zaman kısa kenarları uzun kenarlar her zaman birbirine paralel. Bütün iç açıların ölçüsü doksan derece söylemiştik zaten, tanımında var. Birbirlerini dik kestiği için. Köşegenleri eşit uzunluktadır. Şimdi köşegenleri eşit uzunluktadır ne demek? Şimdi benim elimde bir tane dikdörtgen var. Dikdörtgenin A, B, C, D diye kenarları olsun. Şimdi köşeleri olsun. Ben bir tane mavi ile bir tane köşegen çizdim. Şimdi benim maviyle çizdiğim köşegen her zaman Bunu da aynı renkle çizeyim. Eşit olduğunu görelim diye. D, D ile B'yi birleştiren köşegenle her zaman uzunlukları birbirine eşit. Atıyorum ben maviyle çizdiğim, şu ilk çizdiğim A C, A C'nin uzunluğuna ne diyelim? beş santim dersek, o zaman benim buradaki B D uzunluğum da beş santim olmak zorunda. Köşegenleri her zaman birbirine eşit dörtgenlerde ve köşegenler birbirini ortalar. Neydi bu? Geçen paralel kenardan hatırlıyorduk. Köşegenlerin birbirini ortalaması demek, birbirlerini tam ortalarından kesiyor demek. Değil mi? Geçen paralel kenarda öyleydi. Hatta sorusunu da yapmıştık. Şimdi burada kırmızıyla göstereceğim. A C'yi çizdim. A C'yi şöyle kırmızıyla gösterdim. Ben A C'yi çizdikten sonra B D köşegenini çizdiğim zaman B D köşegeni bu A C köşegenini tam ortadan ikiye böler. Mesela A C köşegenine ben on santim dersem benim çizdiğim maviyle çizdiğim B D köşegeni her zaman bunu ortadan ikiye böler. O zaman her birine beşer santim kalır. Niye? Çünkü on santimi tam ortadan ikiye bölüyorsa beşer santim kalır. E zaten benim köşegenlerim birbirine eşitti. O zaman B D köşegenim de on santim olacak otomatikman. A C on santimse B D de on santim olacak. E, A C'de B D'yi ortadan ikiye ayırmaz mı? Ayırır. O zaman B D'ye de beşer santim kalır. Bunları gördüğüm direkt birbirine eşit olduğunu göstermek için şunları işte iki çizgi olabilir, tek çizgi olabilir. Şöyle de gösterilebilir. Fark etmez. Maksat eşit olduğunu anlayın. Şimdi geçelim dikdörtgenin örneklerine. İlk sorumuzda ne diyor? Yandaki şekilde A B C'de dikdörtgen, A C ve B D köşegen. Şimdi A C ve B D köşegen. O zaman şunların bütün uzunlukları birbirine eşit bir kere. Bunları yazdık. Olduğuna göre D O C açısını bulun. D O C açısı, yani şuradaki açıyı istiyor bizden. Bulalım. Nasıl bulabilirim? Şimdi bu soruda söylemem gereken bir durum var. Şimdi ikizkenar üçgende ben hangi açılar birbirine eşit? Şimdi şurada bir ikizkenar üçgen oluşuyor değil mi? Şu iki kenarı birbirine eşit. E, iki kenarı birbirine eşit olan üçgenleri biz ikizkenar üçgen diyorduk. Şimdi ikizkenar üçgenlerde şunu bilmemiz lazım. Şimdi elimde bir tane ikizkenar üçgen var. Şu iki kenarı birbirine eşit. Şimdi iki kenarı birbirine eşitse her zaman iki açısı da birbirine eşit. Şimdi iki kenar birbirine eşitse Her zaman iki tane açı da birbirine eşit. İki kenar eşitse iki açı da birbirine eşit. Şimdi burada hangi iki açı birbirine eşit? Onu nasıl bulacağım? Şimdi açıları çiziyorum. Buna şöyle bakacağım. Benim eşit olan kenarlarımı hangi açılar görüyor? Şimdi ben bu kırmızıyla çizdiğim kenar, kenarlar hatta birbirine eşit değil mi? Eşit olduğunu gösterdim şu çizdiğim çizgilerle. Şimdi bu kenarları gören açılar hangileri? Onu da maviyle göstereyim. Şimdi buradaki kenarı görmek için nereden bakmamız lazım? Şuradan bakmamız lazım değil mi? Mesela şu açı şöyle şu kenarı görüyor. Maviyle gösterdim. Şimdi geçtim yeşile. Buradaki açımız da bu kenarı görüyor. Şimdi eşit kenarları gören açılar yeşil ve maviyle gösterdiğim açılar değil mi? O zaman bu yeşil ve maviyle gösterdiğim açılar her zaman birbirine eşit. Şimdi bu bilgiyi kullanarak bu soruya geliyorum. Şimdi bu soruda eşit olan kenarlarım şu siyahla gösterdiğim yerler. Şimdi bu siyahla gösterdiğim kenarları hangi açılar görüyor? Bir tanesi şu görüyor değil mi? E buradaki eşit kenarı hangi açı görüyor? Şuradaki açı görüyor o zaman. Şimdi bu iki kenar birbirine eşitse bu iki açı da birbirine eşit diyeceğiz buna. O zaman bu eşit kenarı gören açım benim otuz iki ise öteki açım da benim otuz iki derece olmak zorunda. Çünkü ikizkenar üçgende eşit kenarları gören açılar. Eşit kenarlar bunların ikisi. E bunları gören açılar biri otuz iki, öteki de bu. O zaman bu da otuz iki olacak. Şimdi ben burada bir tane üçgen elde ettim. İkizkenar bir üçgen elde ettim. Ben buradaki açıyı bulursam, A O B açısını bulursam ters açıdan direkt ben istenileni bulabilirim. Şimdi yapalım soruyu. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. Ben bu bilgiyi kullanarak şuradaki x açısını bulabilirim. Nasıl bulurum? otuz iki ile otuz ikiyi toplarım. altmış dört. Gelir yüz seksenden çıkarır, buradaki x açımı bulurum. Çıkarayım. yüz seksenden altmış dördü çıkardım. altı. yüz on altı derece olarak buldum. O zaman benim buradaki x açım yüz on altı derece ise bunun ters açısı olan D O C açısı da yüz on altı derece olur. Niye? Ters açılar birbirine eşitti hatırlıyorsanız açılar konusunu anlattığımda. Her zaman ters açılar birbirine eşitti. Cevabı o zaman bunun yüz on altı derece oluyor. Geçiyorum bir diğer soruya. Bakalım ne diyor burada? Yanda verilen şekilde X, Y, Z, T dikdörtgen, tamam.
X P ve X Y birbirine eşit. Zaten soruda birbirine eşit olduğunu göstermiş. O zaman iki tane kenar eşitse burada bir ikizkenar üçgen var. Aklınızda öyle bulunsun. Olduğuna göre Y X P, Y X P. Yani şuradaki açıyı bul bana diyor. Şu siyahla gösterdiğim açıyı bana bul diyor. Şimdi ben buradaki açıyı nasıl bulabilirim? Burada bir ikizkenar var. Şimdi ben ikizkenarın bir tane açısını bulsam diğer açılarını çok rahat bulurum. Nasıl? Şimdi ikizkenar üçgende eşit kenarlara bakan açılar şunların ikisi. Değil mi? Bak bu buraya bakıyor. Bu da buradaki kenara bakıyor. O zaman buradaki iki açı birbirine her zaman eşit olacak. Şimdi buradaki açıların birini bulmak için şunu uygulayacağım şimdi. Dikdörtgenin bir tane açısı doksan derece değil mi? Her bir köşesinin açısı doksan dereceydi. O zaman buranın tamamının doksan derece olması lazım. E, otuz sekizi zaten buradan sağlıyor. E, ben doksandan otuz sekizi çıkarsam şuradaki açıyı bulmaz mıyım? Bulurum değil mi? doksandan otuz sekizi çıkardım. iki, beş. elli iki derece olarak buldum. O zaman benim buradaki siyahla gösterdiğim açı elli iki derece. O zaman bu elli iki derece ise burası da elli iki derece olmak zorunda. Niye? Çünkü ikiz kenarları gören açılarım benim bunlar. Burası da elli iki derece olacak. Şimdi bu iki açı benim elli ikişer derece ise ben buradaki üçüncü açımı, yani istenen açıyı çok rahat bulurum. Üçgenin iç açılarını biliyorum zaten. Şurada bir üçgen oluşmadı mı zaten? İkizkenar bir üçgen. Şöyle. Ben elli iki ile elli iki toplasam yüz seksenden çıkarsam şuradaki açıyı çok rahat bulurum. elli iki ile elli ikiyi toplayalım. yüz dört etti. Ben gelip yüz seksenden yüz dördü çıkarsam yetmiş altı derece olarak ben burada istediğim açıyı çok rahat bulabilirim. Bizden zaten buradaki açıyı istiyordu. Buradaki açım yetmiş altı derece. Burada iki, e, dikdörtgenin bir kenarının özelliğini kullandım. Bir açısının özelliğini kullandım. Bir de ikiz kenarda kenarları gören açılar birbirine her halükarda eşit ya. O özelliği kullandım. Şimdi geçiyorum bir diğer soruya. Yandaki şekilde A B C'de dikdörtgen D R'nin uzunluğuyla E C'nin uzunluğu birbirine eşit. A B D açısı kırk derece. E C B, E C B yani bana şuradaki açıyı bul diyor. Şimdi ben buradaki açıyı nasıl bulacağım?
Şimdi şöyle bir bilgi vermiştim ben size. Köşegenlerle ilgili. Köşegenler birbirine ortalar. Yani köşegenin şu uzunluğu neyse buradaki uzunluğu da ona eşit olacak. Burası atıyorum beş santim olsaydı burası da beş santim olacaktı. O zaman bunlar birbirine eşitse, şunların ikisi birbirine eşitse bu da bunlara eşit diye çok rahat yazabilirim. Niye? Çünkü köşegenler birbirini ortalıyor. Ortalama özelliğinden. Birbirlerine ortalama özelliğinden. Şimdi burada yine bir ikizkenar üçgen oluştu. Değil mi? Şurada iki kenarı eşitse ikizkenar üçgen diyorduk. Şimdi ben ikizkenar üçgenin şuradaki açısını bulsam. E zaten eşit olan kenarlar birbirini eşitliyor. Eşit oluyor. Hani ikiz kenarı gören açılar birbirine eşit oluyor. O zaman ben buradaki açıyı bulsam bunu da direkt bulmuş olurum. Çünkü eşit kenarları gören açılar bunlar ya. Şöyle de gösterirsek. E, dörtgenin bir açısı doksan dereceydi. E, kırkı burada sağladı. doksandan kırkı çıkararak elli derece olarak bir tane iç açıyı bulurum. Şimdi şuradaki açım benim elli derece. Biraz daha şunu da yazayım. O zaman şurası elli derece. E, eşit e, kenarları gören açılar da birbirine eşitse, şimdi buradaki eşit kenarı gören açımız elli. O zaman buradaki eşit kenarı gören açım da benim elli derece olmalı. E zaten bizden buradaki açıyı istiyor. Direkt elli derece olarak yazabilirim. Niye? Buradaki kenarı gören derece elli. O zaman buradaki kenarı gören açımız da elli derece olmalı dedik ve elliyi direkt bulduk. Bunu başka yollarla da çözebilirsiniz. Z kuralıyla da çözebilirsiniz. Şöyle bir Z çizip kırkı buraya alabilirsiniz. Sonra burada ikizkenar üçgen oluşturup buraya kırk diyebilirsiniz. Sonra doksandan kırkı çıkararak yine elli bulabilirsiniz. Çeşitli yolları var. İstediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Şimdi geçiyorum bu konuyla ilgili son sorumuza. Şekilde K L M N dikdörtgen. Tamam. K M ile L P birbirine paralel. Şu işaret paralellikti hatırlıyorsanız. N L ile de ne paralel? M P paralel. Tamam. Bunu kullanabiliriz aslında bu özelliği. Şimdi şöyle yapacağım ben bu soruda. Dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortaladığı için buradaki bütün uzunluklar birbirine eşit olacak. E burada yine bir ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenarı gören açılar direkt zaten bir tanesi yetmiş ise öteki de yetmiş olmak zorunda. Bizden hangi açı istiyor burada? L P M'yi istiyor. Bizden şuradaki açıyı istiyor. Şimdi burada şöyle yapacağım. Burası yetmiş ise burası da yetmiş olacak direkt. Burası yetmiş ise burası da yetmiş olacak. E ben buradaki bilinmeyen açıyı bulmak için ne yapmam lazım? Bunlar da tabii eşit oldu bunlara paralellikten dolayı. E yetmiş ile yetmişi toplayıp yüz seksenden çıkarsam ben istenilen açıyı bulurum. yetmiş ile yetmişi topladım. yüz kırk. Gelip yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsam kırk derece olarak direkt ben istenilen açımı çok rahat bulabilirim. Bu konumuz da bu kadardı. Bunlarla ilgili yine soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Hepinize iyi günler.